Senin Kur'an-ı Kerim basılması 53'te serbest bırakıldı. 19, merhum Menderes'in eseri o da. 1953'e kadar filanın evinde Kur'an-ı Kerim var diye ihbar edilse, o 70-80'lik ihtiyar, piri fani dedeler, nineler dipçik altında doğru Kodes'e. 53'te Kur'an-ı Kerim basımı serbest bırakıldı. Güzden bahara kadar mesela bizim dini malumatımızla meşgullar. Ama bütün kapılar sürülür. Kapılar sürülür. 5 metre damın yüksekliği, merdivensiz kar yığınlarından dama çıkılır. Bir münafık komşu gider de emniyete, jandarmaya, Ali Hoca çocuklarına din dersi oku diyor. Sübhaneke elham oku diyor diye ihbar eder de evimiz kordon altına, jandarma polis tarafından kordon altına alınıyor mu diye yarım saate bir de dış kapıya kontrola çıkarız. Allah diyenin dipçiklerle ezildiği devre yetiştik biz. Emniyete götürdüler. Nezarete aldılar. Namaz ehliydi. Komiserdi herhal, yaşlı bir zat. Tokatladı bizi. 4 mü 6 saat mi emniyette tuttular. Sonra bıraktılar. Sonra 15 lira para cezası geldi. Merhum pederim onu da ödedi. Ama okul bitti orada. Ne zamana kadar? İlkokul diplomasını askerlikten sonra 1960'da aldım. Bitti. Ama şakavet devrinin devletinin 12 yaşındaki bir yavruya gücü yetmedi. Allah'ın izniyle. Evet. Biz anadan doğma hürüz canım. Elhamdülillah. Biz anadan doğma hürüz. Onun için bir takım kimselere yüklenseler, dövmeye, sövmeye, bunlar pusarlar ama bizim ailemiz ve kabilemizde evet, yangın benzini sıktıkça alevlenir. Bizde öyle haksızlığa boyun eğme, ailemiz böyle görülmez.